Evet, ekonomik güçlüklerimiz yok mu? Var. Bunların da üstesinden geleceğiz. Maraş tabiriyle söylüyorum. Şu son dört yılda bile başımızdan geçen pişmiş tavuğun başından geçmedi. Dünyayla birlikte. Ondan öncesinden bahsetmiyorum. Ama ben size şimdi şunu soruyorum. Ya bu ülkede biraz önce saydıklarımı niye yapmadınız kardeşim? Sizler de iktidar oldunuz. Kendi alanımdan örnek veriyorum. Yıl iki bin iki. Bu ülkede üretilen bitkisel üretim doksan sekiz milyon ton. iki bin yirmi iki yıl sonu itibariyle üretilen miktar yüz yirmi sekiz nokta altı milyon ton. Yüzde otuz artış var. Diyebilir misiniz bu kendi kendiliğinden oldu? Hayır. Tam sekiz yüz on yedi milyar lira tarımsal destek verdik. Bu desteklerin içinde D S İ'nin yaptığı yatırımlar, diğer kurumlarımızın yaptığı yatırımlar yok. Daha dün gece sulamayla ilgili siz kıymetli üreticilerimizin sulamadan doğan o ödemeniz gereken paranın ki dokuz milyar, bu dokuz milyarın dört buçuk milyar lirasını biz bakanlık olarak, kamu olarak biz kendi üzerimize aldık. Yüzde ellisini sübvansiye ettik. Kötü mü yaptık? Değerli kardeşlerim, söylenecek çok söz var. Ama üzüldüğüm şey şu. Öğrenci olarak yurt dışına gittim. Heathrow Havalimanı'na indiğimde ya ben bu havalimanından nasıl çıkacağım dedim. Şimdi gidiyorum. Heathrow Havalimanı'nın hiçbir orijinalliği yok. Çünkü ben yirmi sekiz yaşında uçağa binmiştim. Ama yavrularımız annelerinin karnında uçağa biniyorlar. Ya duble yol yoktu. Normal tek şeritli gidişi gelişi olan yol vardı. Sollamak için kafamız böyle kalırdı. Şimdi otoyollar, duble yollar, demir yolları, hava yolu, halkın yolu oldu. Hastaneler, en konforlu hastaneler bizde. Evet, biraz önce kendi sektörümüzü anlattım. Şimdi bu ülkenin bu gidişatından rahatsız olan dış güçler vesayet odakları çerçevesinde içerideki uzantılarını da bunu da dikkate alarak, onları da kullanarak bir manipülasyonun içindeler. Ben size soruyorum. Allah muhafaza on dört Mayıs akşamı Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olsa yapacakları herhalde şu olur. Suriye'den askerlerimizi çekerler. Doğru mu? Çünkü bunu taahhüt ediyorlar. Oradan askerlerimizi çekerler. Havada uçan İHA'larımızı, SİHA'larımızı, F on altılarımızı bunları hangara kapatırlar mı? Evet, kapatırlar. Ve bunlar paslanmaya başlar mı? Başlar. Çünkü biz devrim otomobilinin başına geleni biliyoruz. Peki bunlar kimi çağırırlar meclise? Mecliste kimle iş tutarlar? P K K'nın uzantısı olanlarla. Ben size soruyorum. Bu ülkede huzur olur mu? Bu ülkede güven olur mu? Şimdi Türk milliyetçisiyim deyip kendini bu zamana kadar böyle pazarlamış olan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş dönüp diyor ki ya ne olur biraz susun da, ne olur biraz susun da tam işi pişirmek üzereyiz. Şimdi siz dağdan çıkıp konuşuyorsunuz. Bütün işi alt üst ediyorsunuz. Diyor mu? Evet, bunu diyor. E şimdi bu nasıl bir milliyetçilik? Hani siz P K K'ya karşıydınız? Hani siz terörün karşısındaydınız? Terörün bu ülkede bitirilmesini istiyordunuz. İşte beni endişelendiren şey değerli kardeşlerim, sadece seksen beş milyonun geleceği değil, bütün dünyadaki mazlum ve mağdur coğrafyalar. Onlar bu ülkede eğer temelinde millilik ve yerlilik olmayan bir zihniyet işbaşı yaparsa bu elde ettiğimiz kazanımların tamamı yok olur. Ben sadece bunu söylüyorum. Bunu biliyorum. Buradan hareketle de bu endişelerimi sizlerle paylaşıyorum. on dört Mayıs kritik bir gün. on dört Mayıs önemli bir gün. on dört Mayıs dünya barışı için, bölge barışı için, Türkiye barışı için vazgeçilmez önemli bir gün. Bu günü inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın Cumhurbaşkanlığı yolunda bir beş yıl daha görev almasını sağlamak, Türkiye yüzyılına böylelikle devam etmek anlamında bir beş yıllığına sizlerin vekaletini almış bir Cumhurbaşkanımız, aynı zamanda mecliste de çoğunluğu elde etmiş bir Cumhur İttifakı. Dolayısıyla hep birlikte doğru yolda, doğru adamla yol yürümeye var mıyız arkadaşlar? Var mıyız?
Allah sizlerden razı olsun. İnşallah yolumuzda, bahtımızda açık olur. Hepinize saygılar sunuyorum. Bizleri bir araya getiren belediye başkanımıza, ilçe başkanımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki sizin gibi kardeşlerimizle bir dava arkadaşlığı noktasında yol yürümeyi Rabbim bizlere lütfeyledi. Allah hepinizden razı olsun. Saygılar sunuyorum.